Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Dün çarımızı rova bırakmıştık biliyorsunuz. Ama maalesef ki gece yatmış. Şöyle 149 dakikamız var. Üzerimde de çöpler var. Hemen bunları seriden bir satalım. Yani her rovda sürekli bir sıkıntı yaşıyorum. En iyisi gündüzleri bırakmak, başında olmak olurken yani. Ama neyse bir bakacağız. 800K tuttu bu arada çöpler. Üzerimizde 4M 400K var. Bu arada en son üzerimde 4M vardı videodayken. Bir tane Repair Armor aldım ona da. Şimdi bir zindanımıza girelim. Zindanlar sıfırlandı. Zindanlardan sonra da neler yaparız bilmiyorum. Görev yapmaya çalışırım belki. Duruma göre ayarlayacağız. Bir Death Valley'e geçelim. İlk olarak grup zindanımıza girdik. Hemen şöyle şu son boss'u da keselim. Öncekilerden bir tane Epic Rune attı. Yani daha güzel bir şey atsaydı iyi olurdu ama şöyle bakalım. Yok. Maalesef bundan da bir şey alamadık. Sağlık olsun diyelim. Şöyle bu da bir köşede dursun. Rune sistemi diğer yamada gelecek diye biliyorum ama öyle mi okumuştum? Herhalde öyle bir şeydi. Bankada dursun. Şimdi solo zindanlarımıza girelim. Solo zindanlarımızı da aradan çıkartalım. İlk solo zindanımıza girdik. Hadi bakalım güzel bir şey atsın ya lütfen. O kadar giriyoruz, hiçbirinden bir şey alamadık. Hadi lütfen. Yok. Maalesef yine yok. Ya var ya, millet aşağıdan itemler alıyor. Bize gelince boş, bu ne ya? Hemen ikincisine de girelim. Bu arada içeriden şöyle bir tane Epic Upgrade Scroll aldık. Şöyle. Zindanlardan çıkınca da biliyorsunuz SC'ye basıyoruz. O da az kaldı zaten. 3 tane kaldı SC'mizde. Bitene kadar diyorum farm atayım. Yine böyle hani Poison Rock olur, Diviner olur, Black Mama olur. Bilmiyorum hangi slotta yer bulabilirsem. Yine karşı tarafa gideceğim ama. Bizim slotlar çünkü full PK oluyor. Slot baskınlar oluyor o yüzden. Onların slotuna giderim diye düşünüyorum. Son bir solo zindanımız kaldı. Hemen ona da girip yapalım. Daha sonrasında bakarız. İkinci solo zindanımıza da girdik. Böyle şu mobu da kesersek hadi. Yine bir tane skill book aldık. Tamamdır. Hiç yoktan iyidir. Şimdi gidelim, kaç dakikası var SC'mizin? 38 dakikası var. Bir slot bakalım kendimize. Bir farm atalım. Üzerimizde kaç em para var? 5 em para var. Akşama birazcık row için para biriktirelim. Şöyle Diviner slotuna geldim. Burayı boş buldum. Normalde onların slotuna gitmiştim. Ama onların slotu full doluydu. O yüzden ben de bizimkine geldim. Bakalım burada durabilirsem duracağım. Ama çok fazla duramam gibi duruyor. Bir de saat 2'de CF var zaten. 2'de CF'ye gireriz. Hazır SC'miz de var.
Dur bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Yaklaşık bir 7 dakika falan buradayız. Sonrasına da bakarız. Karşıdan valla bayağı bir kişi geliyor. Buradan hemen kaçalım. Yoksa bunlar bizi yer. Abi bir parti de gezmezsiniz. Gidin sene bavula ya. Ton mu atsam acaba ben ne yapsam? En iyisi ton atmak. Arka kapıdan çıkıp geleyim. CF'mize girdik. Bu sefer parti iyi gibi ama bilmiyorum. Öncesinde de konuşmak istemiyorum. Hadi be. Çok az canı kaldı. Yetişemedim. Kürümüzü alalım hemen bir. Priestleri düşürürsek kolay gibi gözüküyor ama şöyle bir ice atalım. Şu adam kit mi yemiş? Hadi. Yok. Hadi. Hop adam gitti ya. Hadi öl artık. DB'lisin. Öl artık be. Mono'ya mı çalışsak acaba? Bir lup açalım. Bir ice yesen güzel olacak da. Adam aldı çıktı bak, görüyor musun asas? Habire bir şey geliyor karşıdan. Sürekli küre alıyoruz ama bizimkiler hiçbir şey atmıyor. Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Hadi öl artık. Şu asas gitse güzel, tamam. Şu asas da gitsin. Onların asasları var. O yüzden birazcık daha iyiler gibi ama biz öndeyiz şu anda.
Bizim sanki Priestler biraz yavaş kalıyor gibi geliyor ama bilemiyorum. Güzel. Bizim Priestler oynamaya başladı. Şu arkadaşım bir kürünü alalım diyeceğim de. Allah! Elim step back'e gitti yanlışlıkla ya. Gülüp açalım. Güzel ya. Bu oyunu alırız gibi. Umarım alırız yani. Şu adam DB yedi. Şunu bir görünmezliğini açalım da açabilirsem. Allah! Demet kaç. Ay bir kür al hemen. Vallahi iyi toparladık ha. Hadi be. Adamlar nasıl tutuyor? Ben anlamıyorum ya. Yemin ediyorum var ya. Öl abicim sen de orada öl. Bir hel alma kendine. Şimdi onu alabilirsek direkt oyunu bitireceğiz ama. Umarım alabiliriz. Ama yaklaştırmıyorlar işte. Bir kalkan neyin bir şey olsa. Bizimkiler onu da koymuyor. Adamlar tek yiyor ki DB yiyince. DB okçu DB'ye verse şeyi. Alacağız alacağız. Az kaldı. Hadi. Ve yendik. Ve XP adı da geldi. Güzel. Elite Chest. Aa, Gold Chest vermiyor muydu? Niye böyle bir şey oldu? Allah Allah. Ben Gold Chest veriyor diye biliyorum. A level'den kaynaklı mı acaba? Bilemedim. Neyse yendik ya. İyi bari. Sonunda bir CF'yi kazandık. Şimdi neler yapacağız bir bakalım. Duruma göre ayarlayayım ben. Tekrardan görüşelim.
Evet, şöyle Diviner slotuna geldim. Saatimiz 2'yi 47 geçiyor. Bir arkadaşımızdan buff almıştım. <laughs> Maalesef o da gitti. DB yedim o yüzden. Şöyle görevimiz de var biliyorsunuz Diviner'da. Hem onu yapmış oluruz. Hem de burada birazcık farm atmış oluruz. Üzerimizde zaten 5M var. Diviner'dan sonra da Black Mummy'ye geçmeyi düşünüyorum. Çünkü Black Mummy'den de görevimiz var. Burada durabildiğim kadar duracağım. Ha, defans kağıdını da aldık. Ben bir adam geliyor ama. İyi tamam, toplayıcılık yapıyormuş o. Bize karışmaz umarım. Buradaki görevimizi bitirelim. Daha sonrasında da Black Mummy'ye geçeriz. Evet, şöyle ilk drop'umuzu alıyoruz. Bu da Traveler's Ring oldu. Gayet güzel. Vallahi iyi oldu ya. Bu arada Black Mummy'deyiz. Şöyle Diviner görevimizi bitirdik. Yani birazcık zor oldu ama bitirmeyi başardık. Black Mummy'ye de zaten yeni başladım. Şöyle ilk slotu kesiyordum. Bir kere öldüm geldim. İlk slottan bir tane Traveler's Ring aldık. Gayet güzel. Bunun da piyasası yaklaşık 11M civarında falan ama asas geliyor ya. Bizi bunlar öldürür. Hemen tonumuzu atalım. Tamamdır. Şöyle Traveler's Ring'i göstereyim dedim. Hatta fiyatına da bakalım ne kadarmış diye şöyle. Şöyle 11M'miş aynen. Eğer ringler 9M, ringler de 11M'miş. Gayet güzel. Tamam, bunu satarız. Daha sonrasında row parası için kullanırız diye düşünüyorum. Şimdi tekrardan Black Mummy slotuna gideceğim. Orada devam edeceğim. Evet, görevlerimizi bitirdik. Daha doğrusu iki tanesini bitirebildik. Black Mummy ve Diviner'ı yaptık. Hemen şöyle üzerime gelen çöpleri de sizlerle birlikte satalım. Bu arada çok güzel çöpler geliyor. Şöyle. Tamam, 830k yaptı. Vallahi iyi ya. Bir de biliyorsunuz Traveler's Ring aldık. 7 tane defans, 3 tane de atak var. Bir tane Traveler's Ring, 2 tane Epic Upgrade Scroll gelmiş üzerime. Yani yaklaşık bir saattir falan uğraşıyorum herhalde görevi yapmaya. Hemen şu gidip görevleri de verelim. Bu arada üzerimde 7M300K birikmiş. Gerçi öncesinde de vardı da. Şöyle şu görevleri hemen verelim. Tamamdır. Archdemon, Necro, Undead, Dead Lord. Bir de şunlar var. Da bunlar tek başına yapılacak görevler değil. Belki Necro tek başına yapılabilir ama ona da SC basmam gerekiyor. Necro'yu büyük bir ihtimalle yarın yaparım. Solo zindanlardan sonra yapmayı düşünüyorum. Tabii olursa. Bakacağız duruma göre. Şimdi ben birazcık mola vereyim. Şöyle Vampiric Bat'e geldim. Yaklaşık bir 10 dakikadır falan buradayım. Şunu da kesip bir tohum atacağım. Üzerimdeki çöpleri satacağım. Aa, şey basmışık. Defans basmamışız. Neyse. Gerçi daha üzerimde dolmamış. Ne kadar var? Hadi şuradan birkaç tane daha keselim. Dediğim gibi yaklaşık bir 10 dakikadır falan buradayım. Vampiric Bat kesiyorum.
Hem burada farm atmış oluyorum, çöp kasmış oluyorum. Bir yandan da arkadaşımız şey topluyor. Lord of the Undead görevimiz var. 73 görevi Hadar'daki. Onu yapacağız. Umarım yapabiliriz. Şu an 2 kişiyiz ama bilmiyorum. Umarım toplayabilir. Toplarsa eğer o görevi de aradan çıkartmış olacağız. Arkadaşımız sağ olsun topluyor. Ben de orada boş yere beklemektense burada da gelip farm atayım dedim. Şunu da kesip artık bir tohum atayım. Daha sonrasında tekrar geleceğim. Çünkü daha henüz sayımız az. O yüzden kesemeyiz. Tamamdır. Şöyle hemen bir tohum atalım. Üzerinde bayağı bir çöp birikti ya. Vampiric Pet güzel slot. Şöyle bakalım hemen kaç em birikmiş. 910k birikmiş. Yaklaşık bir 10 dakika içinde falan. Vallahi bayağı iyi bu arada. Hemen reperimizi de yaptıralım. Tekrardan slota gideceğim. Bakımımızın kaç dakikası var? 7 dakikası var. Gerçi eğer parti toplanana kadar durabilirim eğer arkadaş da gitmezse. Arkadaş giderse de ben toplamaya çalışacağım. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Kızım sakin ol. Hayır sus. Hayır. Evet, Lord of the Undead görevini yaptık ama maalesef bir kere yattım. Neyse, ona yapacak bir şey yok. Şöyle hemen görevi verelim. Tamamdır. 74 olamadık. %50'de kaldık. Yani bundan sonra ne yapılır bilmiyorum. Promuzun kaç dakikası var? 142 dakikası var. Vallahi bilmiyorum ne yapsak. Şu an sadece DB'de kaldı görevimiz. Onlarla da zaten 74 olamayız gibime geliyor. Ama tabii belli de olmaz. DB'de biliyorsunuz görev yapması çok zor. Ekibin olması gerekiyor. Şu an bizimkilerden de kimse yok. Artık ne yaparım bilmiyorum. Bu arada ben son çöpleri de satmıştım. Üzerimde şu an 9M falan var. Son turda da yaklaşık 800K civarında falan geldi. Yani güzel Vampiric Pet slotu iyi. <laughs> Rov almak istediğimizde gelip bir burada kasılmamız gerekiyor. Çöp kasmamız gerekiyor. Üzerimizde 9M var dediğim gibi. Bakalım şimdi neler yapacağız bilmiyorum. Duruma göre ayarlayalım. Vampiric Pet'te bir saati doldurayım dedim. Şöyle yaklaşık bir yarım saat falan daha durdum. Bu son çöpler. Şöyle üzerimizde 10.5 M para oldu. Yaklaşık bir saatte kaç M birikmiş oldu? İlk girdiğimizde ne kadar vardı ya? Hiç dikkat etmedim. 7M mi vardı? 7M diye hatırlıyorum. Yaklaşık bir saatte 3M civarında falan gelmiş. Eğer üzerimizde en son 7M varsa yani slota girerken onu tam hatırlamıyorum. Yani bir saatte 3M idare eder gibi, yani 4-5 M olsa aslında daha iyi olur ama gerçi o da biraz zor. Başka da yapacak bir şeyimiz kalmadı. Bir Dead Valley'e geçeyim, eğer Undead King veya Archdemon farmı yapanlar varsa onlardan rica edeyim. Görevime yardımcı olsunlar. Bir şansımı deneyeyim diyorum. Bir geçelim Dead Valley'e.
Şöyle çarımızı rova bıraktık. Saatimiz 8.30. Daha yeni girdim zaten partiye. Şöyle de bir tane sınırsız ok aldım. Yaklaşık 220 kaydı sanırım. Aynen. DMRG'den keşimizi çektik. Bir tane böyle şey aldım. Sınırsız ok aldım. İki tane de böyle pot aldım. İlerleyen zamanlarda sanırım 75 veya 80 olunca bu üzerime kostümü falan da çekmeyi düşünüyorum ama bakacağız duruma göre. Şu oku atalım üzerimizden. Artık buna gerek yok. Şöyle bu burada kalsın. Zaten kendiliğinden yani bir şey diyeceğim, atmıyor şu an. Niye böyle oldu? Üzerimizde bir tane ok mu kalması gerekiyordu acaba? Dur ben bir bakayım şunu. Tekrardan üzerime ok aldım geldim. Meğersem üzerinizde ok olması gerekiyormuş. Ya ben çok saçma ya. Bunu aldıktan sonra niye üzerimde ok olsun ki? Neyse. Bir tane olması yetiyormuş da ben niye de ne olur ne olmaz 3 tane aldım üzerime. Bu şekilde. Hem üzerimizde 10M var değil mi? Romumuzun kaç dakikası var? Bir bakalım, 143. Hemen bir tane Magic Book Pet de çekelim şuradan Auction House'dan. Onu da unutmadan. Üzerimizde zaten Repair Hammer var. Şöyle normal pazarda 7400'e var. Auction House'da kaça var? 8'e klasik. Tamamdır. Hemen çekelim. Şöyle. Umarım dakikası dolar. Bakalım. Dolmadı mı? Açıp kapatmam mı gerekiyor acaba? Bir saniye. Şöyle bir açıp kapatayım hemen. Aynen. Tamamdır. Açıp kapattım. Şu an düzeldi. Şimdi tekrardan başlatalım. 562 dakikamız var. Güzel. Bu bizi yarına kadar götürür diye umuyorum. Üzerimizde Repair Hammer'ımız var. Tamam, herhangi bir eksik bir şeyimiz de yok. Üzerimde şu an 2M paramız kaldı. Tamamdır ya. Bu şekilde kalsın. Ben zaten birazdan dışarı çıkacağım. Birazcık AFK kalacağım. Umarım çar yatmaz, bir şey olmaz. Genelde rava koyduğumda öyle oluyor çünkü. Çarımız burada dursun. Herhangi bir slot değişikliği falan olursa zaten tekrardan kayıt açarım. Gece falan olur büyük bir ihtimalle olursa da. Burada dursun. XP'miz de %50. Tamamdır. Evet, şöyle sabah kalktık. Daha doğrusu ben 2 saat önce falan kalktım. Şöyle hemen üzerimizdeki çöpleri bir satalım. Row'dan çıktık. Bakalım buradan kaç K gelecek. 1M civarı falan tutar diye düşünüyorum. Aynen 1M 300K geldi. Şunu parçalarız. Şunu da satalım hatta. Tamamdır. Üzerimizde 7M paramız oldu. Aslında dün en son kayıt açtığımda 5M civarında falan vardı.
Daha sonrasında ben bir tane şey aldım. Yine Repair Hammer aldım. Üzerimde 10 tane var. Okçudayken bayağı bir Repair Hammer gidiyor. O yüzden bir tane daha çekmek zorunda kaldım yani. Üzerimizde 7M paramız var. Artık bunu yine 8M'e tamamlarız. Bir tane şey alırız yine. Magic Puppet falan alırız büyük bir ihtimalle. Şimdi neler yapacağız bilmiyorum. Bir saat 12 olsun. Dungeon'ımıza gireriz. Sonrasında da birazcık farm atmayı düşünüyorum açıkçası. Artık neresi olursa. Duruma göre ayarlayacağız. Grup zindanımıza da girdik. Maalesef önceki moblardan, bosslardan daha doğrusu bir drop alamadık. Şöyle hadi bakalım, sana bir bakalım. Gelir mi? Bastım. Yok. Maalesef yine elimiz boş çıktık. Solo zindanlarımızı da aradan çıkartalım. Onları da bir yapalım. İkinci solo zindanımızdayız. İlkinden bir şey alamadık. Şöyle hemen ikincisini de keselim. Şöyle hemen bakalım. Yok. Maalesef bundan da bir şey alamadık. İçeriden şöyle bir tane Epic Rune düştü. Başka da herhangi bir şey yok. Şimdi SC'mizin kaç dakikası var? 38 dakikası var. Üzerimizde 7M 900K var. SC bitene kadar yine böyle Poison Rock'tır artık. Black Mummy'dir, Diviner'dır. O tarz yerlerde bir farm atmaya çalışalım. Daha sonrasında da Row'a geçeriz. Yani öyle düşünüyorum. Tabii değişik bir şey olmazsa. Evet, Hadar'a geldim. Hiç Death Valley'de uğraşmayayım dedim. Biliyorsunuz zaten Hadar'daki Black Mummy de bayağı bir güzel çöp atıyor. Combo yapamıyorum ya. <laughs> Sürekli fayet alıyorum. Neyse. Buradaki Hadar'daki Black Mummy'ye geldim. Buradan da çöp atıyor zaten. Bakalım yarım saat falan burada duralım. Daha sonrasında dediğim gibi Row'a bırakırız. Row'umuzu çekeriz. Şu an üzerimde 8'ime yakın paramız var. Bakalım yarım saat içinde ne kadar kasabileceğiz. En son zaten slottan çıkarken sizlere kayıt açarım. Evet, SC'lerimiz bitti. Şöyle hemen çöplerimizi satalım. Bayağı bir çöp birikti yine üzerimizde. Zaten bir iki tur geldim. Şöyle 787K yaptı son çöpler. Şöyle şunu da satalım hatta. Tamamdır. Üzerime bir tane de Epic Upgrade Scroll düştü. Üzerimde kaç M oldu? 9M oldu. Yani yarım saat içinde yaklaşık 2M civarında para geldi. Yani güzel. Şimdi slota gideceğim. Row'a bırakacağım çarı. 2'ye geçelim şurada. 2'de bir slot buldum. Şöyle şuradan row'u da çekelim. Hatta bir Auction House'a bakayım. Belki Auction House'da daha ucuzdur. Genelde buralarda pahalı oluyor. Normal pazarda 7M 400K'ya var. Neyse şuradan çekelim bir tane. Tamamdır. Gidelim bakalım slota. Arkadaşa da yazıyorum geliyorum diye. Aa hayır, Human çıkma. Gerçi ben Human'ın yazışmalarını göremem değil mi globalde? Umarım öyledir. Ay Allah'tan Laskar'mış ya. İyi bari, tamam. Şimdi rovumuzu basalım. Şu attan bir ineyim, ne olur ne olmaz.
Şöyle. Hadi be. CP varmış. Neyse şimdi adama geleceğiz dedik. Ayıp olur, girmeyelim. Çarımızı Graveyard'a getirdik. Arkadaş zaten yeni topluyormuş. Şöyle bakalım hemen Rom'umuzun kaç dakikası var. 419 dakikası var. Bu da akşama kadar bizi rahat rahat götürür. Benim de şimdi zaten dışarı çıkmam gerekiyor. Bu bölümlük bu kadar yeter sanırım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.